Doğum sonrası cinsel ilişki için doktor mutlaka bir öneride bulunuyor. Genelde şöyle söylüyoruz. İster normal doğum olsun, ister sezaryen olsun mutlaka kırkı çıkması, yani loğusalık dönemini atlatmasını bekliyoruz. Zaten genelde doğumdan hemen sonra bir kontrol yapıyoruz. E, dikişli doğum olmuşsa dikiş yerlerine bakıyoruz. Ondan sonra eğer sezaryen olmuşsa sezaryen dikişlerine bakıyoruz. Bu kontrolden sonra anneye, yeni anneye e, randevu veriyoruz loğusalık bitimi için. Loğusalık bitiminde eğer her şey yolundaysa, uygunsa, kanaması bitmişse cinsel ilişki serbesttir diyoruz. Ama tabii ki şunu da ekliyoruz. Emzirmek yüzde yüz korumaz. Çok büyük oranda korur ama emzirmeye güvenerek korumasız ilişkide bulunmak doğru değil. Bu bir. İkincisi de, ikincisi de ek gıdalara başladıktan sonra emzirmenin koruyuculuğu da ciddi oranda azalmaya başlar. Ek gıdalara başlandığı andan itibaren veya herhangi bir nedenle eğer emzirme sıklığı azaltılmışsa, mama verilmeye başlanmışsa bebeğe artık emzirmeye hiç güvenmemek lazım. Bu yüzden de mutlaka bu loğusalık bitimindeki kontrolde annelere ve babalara, tabii ki çiftlere gebelikten nasıl korunulurun yollarını mutlaka gösteriyoruz. Spiral olabilir, prezervatif olabilir. Belli bir süre sonunda, hemen değil tabii ki, doğum kontrol hapı olabilir. Bunlarla ilgili bilgi veriyoruz. Ve böylece ikinci çocuk için tabii ki mutlaka ara vermek gerekir. Belli bir süre geçene kadar gebelikten korunmuş oluyor çift.